Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kutu açılımı yapacağız. İnşallah bu hesabıma bir karakter çıkar arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben hızlıca kupa yolundan başlıyorum. İşte bayağı bir de biriktirdim. Mega kutudan inşallah bir şey çıkar ya. Aha altı yazdı. İnşallah bir karakter çıkar. İnşallah. Hadi. Ya karakter çıkar da ne çıkar ama. <laughs> Hadi bir karakter. Oo arkadaşlar, Sandy çıktı. Sandy çıktı. Oha, Sandy çıktı arkadaşlar. Yuh. Oha. Bunu hemen Sandy'ye vereceğim. Sandy'yi maxlarım belki bu hesapta. Oha arkadaşlar. Hadi şu savaş kutusunu açalım. Sandy ne ya? Ama zaten hak ediyordu bu hesap bir efsanevi. Çünkü hiçbir şey çıkmıyordu bu hesaba. Boş çıktı. Tamam, altını al. Bunu da Sandy'ye vereceğim. Gel hadi. Tamam, Sandy'yi al. İyi. sekiz bitimiz de gelsin arkadaşlar. Bu da. Bir karakter daha çıkar mı bu videoda bilmiyorum. Sandy çıktı çünkü. Tamam. Hadi bir şey. seksen dört altın dedi ya. Üf. Ama on iki Sandy iyi. Yani Sandy'ye güç puanı gelsin iyi. Tamam. Başka. Savaş kutusu. Hadi. <laughs> Savaş kutusundan da bir şey bekliyorum. İnşallah çıkar. Hmm, çıkmadı. On elmasımızı alalım. Ee, büyük kutu hadi. Hadi. Hadi büyük kutu. kırk sekiz altın dedi. Gelmiyor. Üf. Tamam arkadaşlar. Şimdi ya, savaş kutusunu da açalım. İnşallah bir şey çıkar. yetmiş. Oha. Büyük kutudan çok altın verdi savaş kutusu. <laughs> Ya, yuh. Tamam. Ya hadi bir karakter ya. Canım sıkıldı benim böyle. Daha süper enderler full değil ya. Yani daha süper ender full değil hesapta. Bir, tam efso çıktı da. Yani bir şey daha çıkmalı bence.
Hadi büyük kutudan yetmiş üç altın dedi ya. Öf. sekiz tamam. dokuz bu. Sanki iyi geldi sekiz. Tamam. Hızlıca savaş kutusunu da açalım ama dur. Dur. Tamam, mega kutu geliyor birazdan. İnşallah bir şey çıkar. Tamam. Hadi mega kutudan bir şey çıkmasını umuyorum. Hadi. Tamam. elli bir altın dedi, gelmeyecek. Bir böyle. Aa, on altı saniye tamam. <laughs> Sen niye çıkardın? İyi, önemli değil. Hadi mega kutu. Hadi lan. Hadi lan. beş yazdı öf ya. Öf. on üç bul. Ben sen diye bekliyorum. Sen diye güç puanı gelir inşallah. Aha geldi. yirmi beş tane. Bu da hor. otuz dört Poco'ya niye geliyor ya? Şey'e niye geliyor? Neyse. Tamam. Bir büyük kutu açalım. Hadi. elli iki altın ya. Öf. Tamam. Bu. Rico. Deli bul veriyor ya. Tekrar onun katları gelecek. Savaş kutusu. otuz altı. Ay lan savaş kutusu bu. Unuttum neyse. otuz altı verince bir şey gelecek zannettim bir anda. Tamam. Hadi büyük kutu. Hadi. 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 altmış iki altın ya. Üf, bir şey gelmiyor yine. Aha. Şey geliyor. Yanıp sönüyor. Hadi. Hadi. Lan hadi. Ya üf. Neyse. Bu da güzel ama da. Penny'yi maxlamıştım. Unuttum ben bunu ya. Neyse bu da güzel hadi. on elmas. Bir büyük kutu. Hadi bir karakter ne olur ne olur. Bir karakter daha ne olur. yetmiş üç altın. Geliyor mu? Gelmiyor. Arkadaşlar son bir büyük kutumuz kaldı. Ne olur karakter ver. Hadi. Hadi.
otuz dedi, otuz dedi, otuz dedi, otuz altın dedi. Geliyor, geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Hadi yıldız gücü değil değil mi? Yıldız gücü de gelebilir. Hadi, hadi bir karakter. Ve Colette çıktı arkadaşlar. Son kutudan Colette çıktı. Arkadaşlar yuh. Son kutudan Colette ne? <laughs> Deliriyorum. İlk kutudan Sandy çıktı, son kutudan da Colette çıktı. Bu ne ya? Bu ne şans? Ben buralarda da hep video attım arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Yani buralarda da hep video çektim. Bunları da hep biriktirmiştim ben. Bayağı bir biriktirdim ama bu sezonda bana hiç karakter çıkmadı. Ay çıktı. Ama büyük kutudan. Neyse önemli değil. Çıktı bu sezonda. Tamam. İşte bunda da kutu açılımında. Oha arkadaşlar ya. Tam bir kutu açılımında tam iki karakter çıktı ve Sandy ile Colette. Buralarda da kutu açılımı yapalım bak ilerlerde. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir tane bakalım. Tamam. Şimdi karakterlere neler çıkmış? Bir tane çıktı. Onu bir yükseltelim. Tamam. Kaç seviye olacak? Aha dört oldu. İyi. Tamam. Başka. Bir de arkadaşlar e, sekiz yükseltelim. Bir de Colette çıktı işte. Ama Colette son kutudan çıktığında hiç güç puanı yok. Tamam. Ay tamam. Yanlış tuşa bastım. Bir de işte e, Tiki yükseltelim. Başka. Nita'yı yükseltelim. Tamam. Bir de şeyi yükseltelim arkadaşlar. Ve altınımız çok az kaldı. Yetmiyor Jessie'ye ya. Başka yok. Başka Rico'ya yetiyor mu? Ha, Poco'ya yetiyor. Tamam. Poco'yu da yükseltelim. Rico'ya yetiyor mu? İnşallah Rico'ya da yeter ya. Hadi. Yok ya. Rico yani iyiydi. Keşke Poco yerine Rico'ya vereydim de. Neyse. Arkadaşlar hızlıca ben Colette'le bir maç atayım. Tek hesaplaşmada. İnşallah bir gün gelir.
Tamam. Tamam. Ee, işte ama Colette az vuruyor arkadaşlar. Yani baksanıza. Güzel karakter ama yani. Ben fazla sevmiyorum ama. İki ya vur bin yüz bin yüz. Yani çok az vuruyor. Mesela şeyi düşün onun yerine. Piper uzaktan kaç vuruyor? Aha Matrix hadi vur vur vur. <laughs> İşte bak görüyor musunuz arkadaşlar? Adam bana bir tane daha vursa gideceğim. Ya bir seviye hem de altı yüz mü ya? Hadi lan. Lan. Oh Rosa gel. Ama kalkanım var senin. Hayır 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 hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar ikinci olduk ya. Rosa yakaladı bizi. <laughs> Tamam şimdi. Hızlıca. Sandy ile de oynayalım. Sandy ile bir gün gelir. Dört seviye hem de sende. Yani. Tamam. El Primo'cum gel bakayım buraya. Gel. Gel bakayım. Tamam git lan git. <laughs> Tamam git git git. Şaka yaptım ben sana. Sen git. Git tamam. Ah tamam ya. Ah bir de başımda şey çıktı bela. El Primo vardı zaten. Lan, adamın tam da ultisi doldu arkadaşlar. Üf, alırdı bizi ya. Tamam. Şöyle kutudan. Ya adam gelsin ondan ulti kasacağım ultim. Aha. Her dediğim tutuyor mu bunu ya? Lan lan. Tamam dur, doldu ulti. Lan. Tamam ben içinden içinden bir geçeyim. Ne yapacaksın şimdi sekizi sen? Zaten vuruyorum. Gel bu sen de gel. Sıra sende gel. Şimdi gel. Sıra sende. <laughs> Yedi yüklü, beş yüklüsün ama. Ya kaçma hayır. Ya ulti boşa gitti orada benim. Ya kaçmasam ne yapsam şu ya. Öl. Hadi. Mermin de olsun bir. Heh tamam. Budur. Buna bir win geldi arkadaşlar. Tamam. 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 Heh. Ee, şimdi Ve sekiz bitte oynayıp videoyu kapatacağım. Arkadaşlar bu videoya bir on like atarsınız diye düşünüyorum yani. Bir on like ya çok az bakın, atarsınız siz. Aha gel şimdi. Gel gel. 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 Lan ölüyor hocam lan. Vursa ölürdüm belki. Çünkü Colt da çok ağır hasarlı bir karakter. Ama sekiz biti çok yavaş ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu videoyu izleyenler bir abone olup ne olur on like atsınlar yani. Bir like atsınlar arkadaşlar ya, normal bu. Bir tane. Yani sıkıntı yok. Yani bu videoda bir abone olun, bir de like atın, yeter bana. <laughs> Bildirimleri de açın arkadaşlar. Hem yani yeni gelen videoları izlersiniz. Mesela benim bayağı bir videom var. Onları da bu video bittikten sonra lütfen izleyin. Onlara da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum da yazın istiyorsanız, siz karar verin. <laughs> Yorum yazan bayağı bir kişi var benim videolarıma. Bu video değil ama yani ba bazı videolarıma bayağı bir yorum yazılıyor. Çok teşekkür ederim size. Gel şimdi El Primo. Gel. Ne yapacağınız şimdi ikiniz? sekiz yüklüyüm. Hem buna da gel. Deli derim. <laughs> Kaçardı normalde benden. Alta doğru kaçsaydı da. Neyse tamam. Buna da bir winimizi aldık arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Güle güle.